Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte zombi brainrotları çalma oyunundayız. Arkadaşlar hatırlarsanız biz bu oyunun videosunu çekmiştim ve video gerçekten güzel izlendi bence. Ekstra olarak bu oyuna bir tane güncelleme gelmiş ve görüyorsunuz zaten arkamda şu anda ritüel diye bir şey var. Mythical brainrotları upgrade'leyebiliyormuşsunuz buradan. Yani ben de ne olduğunu bilmiyorum, zaten şurada görebiliyorsunuz mesela ne olduğunu. Ve ekstra olarak burada Pot Hotspot missing, yani kayboldu falan yazıyor ve yerde zaten bir tane pot hotspot var diyecektim. Oğlum benim petim lan o. Adam benim petimi çalmaya çalışıyor kardeşim, o benim petim, öyle götüreyim hemen şunu. Şimdi bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz burada bizim mezarlarımız var. Mezarlara brain rotları koyuyorsunuz ve sürekli sizlere para veriyor bunlar. Oha bir dakika, şu an ne oluyor? Aurora şeyi geldi, mutasyonu geldi. Yeni mutasyonlar da eklenmiş bak. yüzde yirmi beş şans arttırıyormuş bu arada. Oha bayağı iyi. Ekstra olarak bir de şuradan Nightmare Strawberry Elephant diye bir şey var ama bin beş yüz Robux bu. Bir de unstealable arkadaşlar bunlar. Yani bunu aldığınız zaman imkanı yok, kimse çalamıyor bunu. Belki bunu alabiliriz şimdi. Ama ondan önce şuradaki ritüele bakmak istiyorum. Ritüel nasıl bir şey acaba? Bir de burada Robux Shop falan var. Bir de burayı inceleyelim. Bak Nightmare Chest diye bir şey var. dört yüz Robux vererek buradan şey açabiliyorsunuz ve içinden işte Lagrande Combination falan çıkıyor. Onun dışında admin vesaire alabiliyorsunuz buradan da. Ben bunu yapmak istiyorum. Şimdi benim bunun için pot hotspot mu getirmem gerekiyor bunu diyecektim. Bu ne? Oha, Ballerina Cappuccino'ya baksanıza, çok iyi duruyor. Bir dakika, ben şimdi buradan bunu alacağım galiba. Tamam, bunu alıp acaba buraya mı götürmem gerekiyor? Şöyle bir koyalım bakalım buraya. He, üç tane mythical'ı şey yapmamız gerekiyormuş da ne oluyor? Alev topu patladı. Bir dakika, şu an ilk başta tamam, bizim sadece mythical mı ihtiyacımız var? Aynen, mythical aldığımız zaman üç tane mythical'la bir tane bir şey yapabiliyormuşuz burada. Tamam, o zaman ilk başta mythical kasmamız gerekiyor. O zaman biz şuradan bir tane nightmare şey alalım mı? Ya da bir shop'a bakalım. Belki başka bir pet var mıdır? yirmi k veren saniyede var. Onun dışında otuz altı k veren var. Bir de şey var. Strawberry Elephant var. Tamam, Strawberry Elephant'ı alalım abi ya. Bin... Oha ama bir dakika, bin beş yüz Robux yazıyor burada. bin yedi yüz yirmi beş diyor. Abo bir dakika arkadaşlar, bu bizi bozar. Bu bizi bozar. Ah, benim petimi çalıyor. Benim petimi çalıyor. Hayır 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 hayır. O benim petim kardeşim. Nereye götürüyorsun sen benim petimi? Hayırdır? Aldı sırtladı götürüyor benim petim ya. Bak bak bak. Ha, bir de en iyi petimi çalıyor abi. Böyle bak bak bak, bir de abi senin base mi orası? Pardon yazıyor. Benim takipçiymiş bir de. Aa, gold pot spotlar geldi. Neyse arkadaşlar, o zaman şu Strawberry Elephant'ı alalım ya. Şöyle gel bakalım. bin yedi yüz yirmi beş Robux vereceğiz ama yapacak bir şey yok. Şöyle aldım abi. yüzde yüz elli benim şeyimden daha güçlü oluyormuş her seferinde ve unstealable bu. Yani dediğine göre unstealable olması gerekiyordu da burada pot spot yok muydu ya? Bu nasıl buraya geldi? E bunun üstünde unstealable yazmıyor. Bir dakika, ben onu anlamadım. Şimdi unstealable yazmıyor ki bunun üstünde. E bir dakika, nasıl olacak bu? Bunun üstünde bu çalınıyor mu acaba? Bir dakika, bizim takipçiyle bir denemem lazım bunu. Bir de bu, bu şey niye ters duruyor? Yani bunun normalde düz durması gerekmiyor mu? Bu niye ters duruyor arkadaşlar? Normal mi bu? Ben bunu şu en arkaya koyayım da arkadaşlar, ne olur ne olmaz şimdi bir şey falan olur buna. Arkadaşlar Strawberry Elephant'ım gitti. Aa.
Oğlum nasıl oldu? Lan koydum buraya Strawberry Elephant'ım aşağı düştü. Oğlum şaka mı bu? Nasıl ya? bin yedi yüz Robux verdim ben ona. Nasıl gidebilir? Oha bak burada Aurora büyülü bir tane geliyor. Bir dakika sen bir gel bakalım buraya kardeşim. Şöyle seni almak istiyorum ben. Seni base'e alalım da. Abi Strawberry Elephant'ım gitti ya. Oğlum ne kadar mantıksız bir şey ya. Benim base'imdeyken nasıl düşebiliyor kanka aşağı bu pet? E ben bunu nasıl alacağım şimdi geri? Abi şaka gibi, yemin ederim şaka gibi ya. Abi ben bunu nasıl geri alacağım? Oğlum tekrar almam gerekiyor. Gerçekten şaka mısın kanka ya? Neyse şuradaki sekiz yüzlük final boss'unu mu alayım, ne yapayım ya? sekiz yüz Robux'a bunu da alabiliyoruz da abi çok, abi bin yedi yüz Robux verdim, bin yedi yüz ya. Bu arada arkadaşlar şurada bir tane Magic Shop diye bir şey varmış. Buradan Aurora ile birlikte, yani şu aşağıdaki para birimi ile birlikte farklı şeyler alabiliyormuşuz. Nightmare Chest diye bir şey var. Bak beş yüz k kastığımız zaman buradan alabiliyoruz ama dört yüz Robux'a da alamıyorum. Bunlar çok fazla ama ya. beş yüz k falan nasıl kasayım ki ben? Birazcık fazla yani. Bak bunun bir tanesini kesiyorsun mesela üç geliyor. Ondan sonra bir tane kesiyorsun bir geliyor bazen. Bazen altı falan geliyor. Garip garip yani. Aa bak güncelleme ile ilgili bir şey geçiyor buradan. Evil is coming diyor. ona on. Hayda yarın güncelleme gelecekmiş. Bak şeytan güncellemesi gelecekmiş. Çok iyi. Abi ben çok üzüldüm ya. Yemin ederim şu an var ya, gitti ya şeyim benim. Gerçekten şu an koydu bak bana. Harbiden koydu yani. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Strawberry Elephant'ı aldım da yani yapacak bir şey yok, gitti. O yüzden ben şimdi şuradaki Odin Dindon'u aldıktan sonra şuradaki bin Robux'luk şeyi de almayı düşünüyorum. Çünkü mitik şeyini yapmak istiyorum ben şuradaki ritüele. Bak elime demin mitik aldığım zaman gidip ritüele koy tarzında bir şey yazdı ekranda demin. Acaba direkt base'e getirmeden önce direkt ritüele falan mı götürmemiz gerekiyor? Bak bunu bilmiyorum mesela. Galiba öyle bir şey var bu arada, emin değilim ama. Videoyu devam etmeden önce siz de benim gibi güvenilir, hızlı ve uygun fiyatlı Robux almak istiyorsanız sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'ye göz atabilirsiniz. Robux almak için siteye paranızı yükleyip satın ala tıklamanız yeterli olacaktır. Sonrasında bildirimler kısmına gelen kodunuzu Roblox'un kod girme kısmına girip Robux'unuzu alabilirsiniz. Ayrıca sitenin sağ üstündeki çekilişler bölümüne tıklayarak her hafta gerçekleşen çekilişlere katılabilirsiniz. Bu tarz çekilişlere katılmak için veya benim gibi uyguna Robux almak için açıklama kısmına koyduğum veya yorumlar kısmındaki linke tıklayarak siteye kayıt olarak güvenle alışverişinizi yapabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. dokuz yüz Robux'luk şeyi alalım mı yani, ne diyorsunuz? Bak şurada Nightmare final boss var, otuz altı k veriyormuş. Al gitsin abi ya. Base'de dursun. Vallahi deminki şey gitti, o yüzden bunu hiç ellemeyeceğim bile. Yani dursun burada kanka, hiç uğraşmayacağım onunla. Çünkü o da gider falan. Bak yirmi beş Robux artık yirmi üç milyon, yüz on beş Robux'a da yüz kırk milyon alabiliyoruz artık, bayağı iyi. Rebirth'te de Bombardino Crocodilo ve Mateos diyor. Şimdi bunları bulmaya çalışalım ufaktan. Rebirth atalım sonra. Mitik falan geçerse bu arada onları alırız koyarız hemen şuraya da. O Godly miydi şu? Yok Epic'ti pardon. Strawberry Elephant'a çok üzüldüm ya. bin yedi yüz Robux'u bildiğim boşa verdim gibi bir şey oldu. Dolandırıldık resmen ya. Ben şimdi oyunun adminlerine falan yazdım bu arada. Onlardan geri almaya çalışacağım. Eğer ki alabilirsem onu da artık bir sonraki videoda gösteririm. Ama şu an bizim farklı farklı şeyler böyle almamız gerekiyor.
Bir de şu ritüeli yapmak istiyorum. üç tane mitik istiyordu. Yani üç tane mitiği buraya koyduğum zaman mis gibi ritüelimizi başlatabileceğiz. O ne gelen? Oha, Bombardino Crocodilo'ya bak. Çok iyi ama bizde bu Rebirth için lazımdı. Pardon la, bu Nuclear Dinozoro. Tamam, bunu koyabiliriz. Bir K veriyorum saniyede. Şöyle alalım bunu. Tamam, buradaki ritüele koyabiliyormuşuz bak mesela. Hop koydum bunu buraya. Oha verdim. Ne oluyor şu an? Bir şey oldu. Aa bak burada büyü geldi. Gördünüz mü? Bak şuraya bir tane büyü geldi. Şimdi bir tanesini buraya koydum. Şimdi iki tane daha koyduğum zaman buradan bana bir şeyler verecek. Godly, Secret ya da Beast. Mitik de çıkabilir tekrardan ama en azından şansımızı denemiş olacağız. Ama bizim şu an iki tane daha mitiğe ihtiyacımız var. Yani birazcık uğraşacağız. Şuradan server şansını iki kat yapalım mı ya? O yüz on beş Robux'muş zaten. Çok fazla değil. Şöyle iki kat şansı basalım bence. Ama mis gibi abi iki kat şansımız da var artık. Burbanoni loli loli geçiyormuş. Böyle güzel mitik falan versin de ondan sonra şey yapalım be. dört kat şansı çıkarmak için de üç yüz kırk beş Robux veriyoruz. Hmm. Abi hayır ya. Ben seni istiyordum ama ya. Kanka vallahi çok boş yere gitti. Yemin ederim çok üzüldüm bu arada. Bizim dört buçuk kalmış olmuş. Biz şey gidelim. Şuradaki şeylerden bir alışveriş yapalım bakalım. sekiz K kastık. Bu arada ne kadar yüksek şeyli keserseniz o kadar fazla veriyormuş. Onu gördüm. Spirit Summoner diye bir şey var. Spirit klonu. Aa ruhumu bak. Ruhumu klonluyormuş galiba. Aa bak gördün mü? Nasıl bir şey acaba? Tam kullanmayı bilmiyorum. Udindin'in geliyor. Diamond üç K veriyor saniyede. Oha. Tamam güzel ama biz bunu şeye koyacağız. Çünkü bu bizde var biliyorsunuz ki. Arkadan gelen şey ne peki? Bir dakika ben şunu bir şuraya koyayım. Ondan sonra bir şu arkadan gelen şeye bakmam gerekiyor. Thunder geliyor. Oha beş milyona. Tatata Sahur Thunder. Şöyle gel bakalım kankam sen bana hemen. Hemen seni de şuraya koyayım mı? Aa buraya koyamıyorum. Bu mitik değil çünkü, doğru. O yüzden bunu gidip şöyle buraya koyalım abi. Tamam mis gibi. Bak Legendary Thunder geçiyor. Ben şunları keseyim de bizim izleyiciler de alsın. Öyle bıraktım oraya, bizim izleyicilerden biri alır artık bunu. Şu an bize sadece bir tane bu arada kaldı mitik lazım. Ondan sonra işte buradaki şeylerden bir tanesini çıkarabiliyoruz. Bak Beast var. Secret çıkarırsak çok iyi olur. yüzde sekiz şansmış ama yani güzel olur eğer ki çıkarsak. Şu Thunder olanları keseyim de bizimkiler alsın bunları. Diamond falan var bak mesela. İşte Thunder Glorbo Fruttodilo var. bir buçuk K veriyor saniye. Ben keseyim, bizimkiler de alsın artık bunları da. Aa Secret spamlandı. on milyon. Tamam artık bir tane Secret alabiliyoruz. Çok güzel. Madung Dung. Saniyede kaç K veriyor? iki buçuk K veriyormuş. Tamam çok güzel. Bunu alalım. Şöyle gel bakalım. Secret'ımız olsun bir tane. Gel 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 götüreyim sen hemen şöyle. Böyle şuraya da koyalım abi. Tamam artık bir tane Secret'ımız var arkadaşlar. Şimdi düşük olanları bir satalım ya da şunu alıp mesela şuradan götürsem şeye. Ah base'imde doldu lan. Bir dakika, bunu buraya koyduğum zaman ritüeli muhtemelen başlatabiliriz diye düşünüyordum. Aynen şöyle koydum. Ama artık ritüeli başlatabiliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar şu an üçüncü şimdi büyü geldi ve buraya start ritüel dedim şimdi. İçinden şimdi bir tane pet gelecek arkadaşlar. Aa ne oluyor? Ne gelecek? Hadi bakalım, çevriliyor. Oğlum ekran çok sallanıyor. Ne oluyor şu an? Hadi oğlum ver güzel bir şey diyecektim. Yine mitik verdi kanka. Seni alıp şöyle tekrardan buraya koydum. Çünkü o bana lazım değil. Şimdi içeride bizde bir tane daha mitik vardı. Ben bunu da almak istiyorum. Şöyle grab dedim. Bize bunlar lazım değil arkadaşlar, mitik falan. O yüzden şöyle koyacağım direkt tekrardan buraya ben. Şimdi bir adet daha mitiğimiz lazım bize. Mitik bir tane daha bulursak bir tane daha başlatabiliyoruz. Aha bir tane daha secret geldi. Oha sekiz yüz yetmiş beş milyon mu? Seni alamıyorum ki. Abi şaka mısın sen? Kaç K? beş. Aynen kanka, dört bin altı yüz Robux istiyor secret için. Bu ne oğlum? Lost Combinations. altmış iki buçuk K veriyor saniyede. Oha. Kanka bu ne, gözünü seveyim, sen nesin ya? Oğlum bunu alsam çok iyi olurdu da o kadar paramız yok ki. sekiz yüz milyon istiyor kanka. sekiz yüz milyonu ben nasıl kasayım? Allah için bir söylesene bana, baksana. Almaya kalksam yani dokuz yüz Robux vermem gerekiyordu. Çok fazla. Zaten çok fazla Robux harcadık bu videoda, o yüzden şey yapmak istemiyorum. Şu Strawberry Elephant beni çok üzdü ya. Bu arada oyunda Tool Shop diye bir şey vardı. Biz bunları unuttuk bak, hiç uğraşmadık bile. Bak oha, Sniper o yirmi üç milyon mu? Yok kankam, ben istemiyorum seni, boş ver. Tamam, Gravity Coil alabiliriz. Bak Gravity Coil işimize yarar. Şöyle uçarız havada, güzel. Legendary bir tane geliyor. Lile lile iki buçuk K veriyor saniyede. Tamam bunu keselim, bizimkiler alsın. Bana lazım değil zaten o. dört milyon verdik bu arada ona. Neyse ki bizim böyle güzel para veren bir tane şeyimiz var. otuz altı K veriyor saniyede. Bayağı iyi. Buradaki çarpanla birlikte altmış sekiz bin veriyormuş. Güzel. Tek sorun şu anda Bombardino, Crocodilo ve Mateo gelmedi. Yani ben onları bekliyorum. Aha bir tane daha mitik geldi. Tamam biz bunu alalım. Bunu çünkü ritüele koyacağım ben. Güzel olacak. Evet arkadaşlar şu an üçüncü mitiği de koydum ben ve şu anda ritüeli tekrardan başlattık. İçinden bakalım güzel bir şey gelir umarım ya. Deminkine mitik çıkardık. Yani mitik çıkma şansı yüzde elli, en azından Godly gelsin, anladın mı? Yani tekrardan mitik umarım gelmez diyecektim. Kanka gelene bak ya. Oğlum şaka gibi ya. Nükleer dinozora geldi tekrardan. Şöyle koy bunu da tekrar. Tamam şimdi iki tane daha mitiğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle şuradan paralarımızı da bir toplayalım da. Kaç paramız olacak? kırk üç kırk dört buçuk milyon paramız var. Çok iyi. Şimdi Rebirth abi, Rebirth açacak paramız var ama petlerimiz yok ki. Biz bunları nereden bulacağız bu arada? Shop'taki şansımız bitmiş mi? Ha yok, beş dakikamız varmış daha. Tamam sıkıntı yok. Bu arada Mateo Secret galiba arkadaşlar. Secret gerekiyor, bir de Godly bir tane pet gerekiyor bizlere. Yani birazcık sıkıntı. Aa spin gelmiş, çok iyi. Şöyle spinimizi çevirelim bakalım. İçinden şu yüzde beşlik falan gelir mi ya? Bak yüzde beşe şey var diyecektim. Bu ne? Fazla para alma şeyinden verdi. Yani beş dakika ilerlettik direkt. Bu arada yirmi bin tane sacrifice şeyimiz olmuş ya. Aslında birazcık kesip beş yüz K'ya şey açabiliriz. Bak o kasadan açabiliriz bedavaya. Aha secret spamlandı. Abi dört yüz yetmiş beş milyon. Bir dakika bunu alalım ya. dört yüz yetmiş beş için üç yüz kırk abi çok para istiyor be. Vallahi çok para istiyor arkadaşlar. Yok veremem o kadar. Ya Strawberry Elephant gitti ya. Şu an oyuna para da yatırmak <laughs> istemiyorum artık yani, yeter. bin yedi yüz bin sekiz yüz Robux'um zaten burada direkt boşa gitti. Yani artık bir sonraki videoya güzel bir like gelirse artık anca öyle alabilirim. Onun dışında maalesef tekrardan almam diye düşünüyorum ben şeyi. Yani ya adminler verir ya da artık güzel bir like sayısı atarsanız öyle alırım ben direkt tekrardan. Şimdi burası için iki tane daha mitiye ihtiyacımız var. Ondan sonra bir tane daha ritüel başlatacağım. Ondan sonra artık yani yapabileceğim bir şey yok. Süre iki tane başlattım. İkisinden de mitik çıktı zaten direkt tekrar. Yani bayağı kötü oldu bir yandan. Bayağı da şanssızız. Bak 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 benim petimi çalıyor ya. Abi bu çocuk niye böyle bir çocuk ya? Aha mitik gidiyor. Vallahi mitik gidiyor. Abi dur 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 dur. Yetişmem gerekiyor. Yetişmem gerekiyor.
Aa, yetiştim, tamam, sıkıntı yok abi. Şunu alalım hemen. Şöyle ritüelimizde koyalım bunu. Tamam, çok güzel. Aha bir şey daha geliyor. O ne lan öyle? Budi Diddi Dun ne? Oğlum bu nasıl bir pet kanka? <laughs> Böyle bir pet mi vardı yani? Brainrot mu vardı böyle bir tane? Evet, şunu da şimdi buraya koyacağız abi. Ondan sonra ritüelimizi başlatacağız abi. Bir tane artık godly madly bir şey ya da secret macret vermesi gerekiyor. Çünkü bu üçüncü olacak artık gerçekten. Yani üçüncü de artık umarım bir şey verir diyecektim. Bakalım hadi. Abi geliyor hadi üç, iki, bir ve mitik gelme lütfen, mitik gelme lütfen, <laughs> mitik gelme abi. Hayır ya, üç oldu oğlum, üç tane de nasıl yüzde elli tutturabilirim ya? Abi yok abi, bu nasıl bir şans ya, kafayı yiyeceğim vallahi kafayı yiyeceğim. Abi bu kadar şanssız olamam bence. Bak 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 benim petimi çalmaya çalışıyor. Rebirth'teki malzemeler de çıkmıyor, anladın mı? Bombardino Crocodilo, Godly, diğeri de Secret, yani ikisini çıkarmam da bayağı bir zor bu arada. Şimdi burada yetmiş beş K şeye buradan Nightmare Slab alabiliyormuşuz bu arada. Ona da bir bakmak istiyorum. Ondan önce şu Tool Shop'takilere bir göz gezdirelim. Chimpanzini Sword, Landmine diye bir şey var. Bak ne olduğunu bilmiyorum yani. Şunu bir yere koyalım mı? Bu şey galiba, mayın galiba, emin değilim ama bizim izleyicilerden bir tanesini kapısının önüne koyalım. Dur bir dakika. Buna bastığı zaman sanırım patlayacak burası galiba. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bak üstüne basacak. Ee, ne oldu şu an? Aa bak patladı patladı, vallahi patladı oğlum, çok iyiymiş lan. Oha bir dakika, şimdi birkaç tane daha alalım ondan. beş yüz kaymış zaten. Ha, yok bir tane alınıyormuş, tamam. Mermi bir de buradan sniper alınıyormuş. Bak sniper ne acaba, bir dakika. Acaba bununla sağ tık falan mı yapılıyoruz? Yok sağ tık değil, normal sıkıyoruz galiba. Acaba sniper'la brainrot mu öldüreceğiz? Yok brainrot değilmiş, tamam, bizim izleyicilere falan vuruluyor galiba. Dur şuradan bir vurmaya çalışayım. Tak diye vurdum. Kanka bu çalışmıyor bu arada, onu söyleyeyim. Sniper falan almayın gidip yani. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar bu sniper falan. Şu mayınları benim kapının önüne bir döşeyim bakalım, bir çıkamasınlar oradan. Lan ben bastığım zaman oğlum ben kendi mayınıma basabiliyormuşum ya abi, Allah kahretsin, ben basamıyorum sandım. Gittim kendimi <laughs> patlattım mayının üstünde, şaka gibi. Peki brainrotlar basabiliyor mu? Yok basamıyormuş, tamam. Aa secret spamlandı, secret spamlandı. Oha abi hayır ya. yüz yetmiş beş milyonmuş. Bir dakika alabiliyoruz mu? yüz yetmiş beş milyon ne kadar? yüz on beş Robux, tamam alalım bir dakika. Tamam bir tane secret'ımız olsun abi, alalım şöyle. Gel bakalım. Götür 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 götür, tamam. Şöyle koyalım abi içeriden bir tanesine, tamam mis gibi bir tane de secret aldık en azından. Neyse arkadaşlar, videoda o zaman burada son verelim. Aslında videonun başında sizlere Strawberry Elephant alıp gösterecektim fakat aldıktan sonra silindi maalesef ki. Yani ben admin ekibiyle artık konuşacağım. Verirlerse verirler, vermezlerse artık yapacak bir şey yok ama güzel bir like sayısı gelirse tekrardan üçüncü bölümü çekerim ve o zaman alırım. Ama en kötü zaten sizlere bir tane dokuz yüz Robux'luk olan bu yedi yüz elli milyon alınan peti gösterdim. Nightmare final boss'muş bu da. Yani en azından bunu göstermiş oldum. Bu videoda birazcık fazla Robux harcadık, biliyorum, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.